Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, videomuzun konusu Ehl-i Sünnet'in tarikatlarının bir tanesinin kendisini ve metodunu itiraf etmesi, metodunu anlatması. Çok güzel bir şekilde anlatıyor. Şimdi tarikatların özelliği nedir arkadaşlar? Benim gibi birisi sorduğu zaman, tarikatı eleştirdiği zaman Allah bölünmeyin diyor. Allah hizipleşmeyin diyor. Niçin hiziplere, gruplara ayrılıyorsunuz? Paylaşıyorsunuz, bölünüyorsunuz? İslam tek, Kur'an tek, yol tek olmalı değil mi dediğimiz zaman bize verilen cevap nedir arkadaşlar? Hatırlayalım. Bizim hepimiz tarikat ehliyiz ve bu tarikatlar Allah'a giden farklı farklı yollardır. Biri öyle gider, biri böyle gider ama neticede hepsi Allah'a ulaşır. Yalan arkadaşlar. Bu münafıklar kendi cemaatlerine sohbet verirken şöyle derler. Birçok tarikat vardır ama bir tanesi hak yol üzeredir. Diğerlerinin hepsi batıldır. İşte o hak yolda bizim tarikatımızdır derler. Kendi aralarında böyle konuşurken topluma, cemaate, etraftaki insanlara karşı münafıkça böyle bir söylem içindedirler. Kendi aralarında tek hak yol biziz ama toplum içinde hepsi Allah'a ulaşan farklı yollardır derler. Aslında bunun yalan olduğunu kendileri de biliyor. Bunlar da zaten söylüyorlar. Şimdi düşünen insan fikirleri tartışır. Düşünmeyen insan kişileri tartışır. İşte efendim o adam şöyle, o adamın anası böyle, o adamın babası böyle, o adamın milleti şu, o adam şöyle böyle diye şahsı tartışır. Hayır arkadaşlar, şahısları değil, kişileri eylemleriyle tartışın, fikirleriyle tartışın, düşünceleriyle tartışın. Mesela şöyle cümle kurun. O adam veledi zina demek yerine o adam şu cümlesinde hata yapıyor. Bu fikri hatalı, Kur'an'a aykırı, Bakara suresine aykırı gibi ifadeler kullanın. Bir insanın annesinin kötü bir kadın olması ya da kendisinin sizin sevmediğiniz bir milletten olması ya da kendisinin ahlaksız bir takım şeyler yapmış olması o adamın fikrini eleştirmek için yetmez. Fikrini eleştireceksin. Onun zaten ben öyle olduğunu biliyordum ama aslında o şunun çocuğu. Yanlış. Şimdi bunları niye söylüyorum? Burada e, şahsi kişiliğini eleştireceğiniz bir meşhur bir hocamız var. Bu hoca maalesef kötü bir olaydan dolayı meşhur oldu. Keşke olmasaydı. Onun için ben de zaten yüzünü mozaikledim. Siz de tanıyamazsınız.
E, böyle hani Allah'ın nuru gibi gözükse de aslında öyle bir nurun olmadığını bütün toplum anlamış oldu. Şimdi bütün bu olanlara rağmen halen daha bu adamın sevenleri var. Ve bakın bu adam kendi ifadesiyle neler kullanıyor, neler söylüyor. Buyurun dinleyelim.
Bir kardeşimiz soruyor, diyor ki sözlerinizin hangi kitapta yazdığını söyleyebilir misiniz diyor. Biz burada kitaptan konuşmuyoruz ki.
Duydunuz mu? Bakın ne güzel adam itiraf ediyor. Biz burada kitaptan konuşmuyoruz ki diyor. Yani utanmadan savunanlar var. Bakın adam ne güzel söylüyor.
Şu kitaptan konuşuyorum desem. Allah peygamberlerine nasıl vahyederse velisine de ilham eder diyor.
Duydunuz mu? Peygamberler nasıl vahiy alıyorsa aynı şekilde Allah dostları da vahiy alıyormuş. Eğer bir kız çocuğu gidip şikayet etmeseydi şimdi genç hocanın savunduğu şeyhlerden birisi olacaktı bu.
Şimdi geçen bir sohbetimizde Ebu Bekir Efendimiz'in Cebrail Aleyhisselam'ın olayı geçmişti de, bak Cebrail Aleyhisselam diyor kainatın sultanına, Ebu Bekir benim mürşidimdir diye.
Cebrail Allah'ın Resulüne diyor ki Ebu Bekir benim mürşidimdir diyor. Lafa bak, hizaya gel.
Bir kardeşimiz de hemen ona cevap vermiş. Diyor ki hocam diyor hangi kitapta okumuş onu, kitabın adını diyor bize söylerse oradan bakalım diyor. Öyle bir şey okumadım ben diyor.
<laughs> Şimdi uyanan birisi soruyor. Hocam diyor sen bunu diyorsun da diyor bu nerede yazıyor diyor. Bana söyle de diyor ben de okuyayım diyor.
Sen nereden okuyacaksın? Hocam şimdi onu Levh-i Mahfuz'da okudum dese senin öyle bir kitabın var mı?
Duydunuz mu? Göklerdeki kitaptaymış. Senin öyle bir kitabın var mı diyor.
E şimdi birkaç sene önce Efendimizin bir hadisini naklediyorum. <clears throat> Kardeşim biri dedi ki hocam dedi çok ilginç bu hadis dedi nerede yazıyor dedi. Bak yolumuzun büyüğü şeyhimizin şeyhi Abdullah Dağıstan Hazretleri buyuruyor ki ben Resulullah'ın ashabına yaptığı tüm sohbetlerde bulundum diyor.
Duydunuz mu? Büyük şeyhleri, bu tarikatın büyük şeyhi bizzat peygamberin sahabeye verdiği bütün sohbetlere katılmış. Hadis savunucuları, raviye senede falan gerek yok. Hayırlı olsun. Zaten ehli sünnetin tarikatının şeyhi bizzat o sohbetlere katılmış. Ravi zincirine gerek yok.
Ya.
Ya
Hani diyeceğim hocam sen daha elli yaşındasın, bin dört yüz önceki sohbette nasıl bulunuyorsun?
nasıl?
Ruhlar işte Allah dostlarını ezelden takdir ettiği için onların ruhaniyeti Resulullah'ın sohbetlerinde bulunmuştur. Oradan duyup söylüyor, sana nasıl diyecek şu kitaptan konuşuyorum diye.
Ya mübarek hazır gitmişken Hazreti Hamza'yı da kurtarsana. Orada vahşi mızrağı atmadan önce gidip ona müdahale etsene. Hamza bak şimdi mızrak gelecek, seni öldürecek desene. Hazır gitmişsin oraya kadar. Ya sohbet dinleyeceğine biraz olaylara katılsana. Bak bir sürü Hazreti e, Kerbela olayı var. Hasan ile Hüseyin'in şehit edilmesi var. Oraya gidip Kerbela'da o açlıktan ölen sahabeye bir su götürsene. bin dört yüz yıl önce, önce ruhunu yolluyorsun. Sohbet etmeye, sohbet dinlemeye. Ya hazır gitmişsin bari. Yap bir şeyler mübarek ya.
Bak Ladikli Ahmet Ağa'yı hayatında mutlaka okumuşsunuzdur. O yedilerden bak, evliyanın büyüklerinden. Hiç okuması yazması yok. Ümmi mübarek Hızır Aleyhisselam'la sürekli görüşürdü. İmam Hatip'e giden torunları varmış.
Arkadaşlar şimdi dikkatli dinleyin. Bu bugünlerde yaşayan bir insan. Çünkü torunu İmam Hatip'e gidiyor. İmam Hatiplerin açıldığı yıl belli. Demek ki bu bugünleri gören bir şahıs. Bakın Hızır Aleyhisselam'la sohbet ediyor ama okuma yazma bilmiyor. Hani ilim Çin'deyse gidin alın hadisi var ya, ya da Hazreti Ali bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Bunların tarikata e, giremeyen hadisler demek ki. Ümmi. Ümmi demek okuma yazma bilmeyen demek.
Onlar böyle Kur'an okurken içeriden seslenirmiş. Evladım orayı yanlış okudun diye. Çocuk bir bakıyor, vay anasını hakikaten yanlış okumuş. Baba annelerini sıkıştırmışlar. Diyor ki baba ne diyor? Dedem Kur'an okumayı bilmiyor, bizim yanlışımızı düzeltiyor. Bu nasıl bir Kur'an bak zahirden de okuyamıyor. Hiç okuması yazması yok.
Hacı anne dedik ki diyor, efendi sen Kur'an okuyamıyorsun. Nasıl bunların okuduğu Kur'an'ın yanlışını düzeltiyorsun? Bak cevaba bak. <clears throat> Hanım diyor, ben Kur'an'ın aslını levh-i mahfuzdan görüyorum. O bizim zannettiğimiz önümüzdeki kitaptaki gibi değil. Her bir harfi şu Erciyes Dağı gibi. O diyor Kur'an'ı okurken doğru okuduğu zaman her harf secdeye kapanıyor diyor. İşe baksana.
E, Kayserili olunca normaldir. Şimdi Kayseri'de yaşıyormuş demek ki. Çünkü şu Erciyes'i görüyor mu dediğine göre. Gerçi bunlar Kars'tan da Erciyes'i dağını gösterebilir ama Allah alem ben öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu arada ümmi e, kitap nedir, ilim nedir bilmezdin manasında çevrilir. Okuma yazma bilmiyor manasına da gelmez. Haberin yoktu manasına da gelebilir. Biraz önce kurduğu cümlede okuma yazma bilmiyor manasında kullandığı için ben öyle söyledim. Yanlış anlaşılmasın.
Yanlış okuduğu zaman dikiliyor kalıyor, ben o dikildiğinden diyor yanlış okudum diyor. Bildiğimden değil. Görüyor
Harf eğilmemiş. Harf eğilmeyince dik durunca o da anlıyor ki yanlış okunmuş.
musunuz?
Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi basit bir video, basit bir izahat. Kendileri kendi ağızlarıyla diyorlar ki bunlar herhangi bir kitapta yazmıyor. Bize direkt vahiy geliyor. Allah dostlarına direkt vahiy gelir. Bizim şeyhimiz peygamberin bütün sohbetlerine katılmıştır. Sahabeyle birlikte bütün sohbetlere iştirak etmiştir. Gökteki Kur'an'dan da haberi vardır, yerdekinden de haberi vardır gibi basit basit palavralar arkadaşlar. İşte bu insanlara eğer itibar eden çevrenizdeki insanlar varsa lütfen düşünmeleri için baskı yapın. Akıllarını kullanmaları için baskı yapın. E bakın konuyla alakalı değil ama aklıma şükretmemiz gereken bir şey geldi. İnsanların şükretmesi lazım. Hakikaten çok az şeye şükrediyoruz. Çok az şükrediyoruz değil. Onlar çok az şükrederler diye çevrilen yer var ya, orası çok az şeye şükrederler. Şimdi eğer çevrenizdeki insanlar her işin başı sağlık, sağlık olsun gerisi önemli değil diyorlarsa o insanların huzuru ve maddi problemi yok demektir.
Eğer bir insan her işin başı huzur diyorsa, önemli olan huzur diyorsa, o insanın huzuru yok. Sağlığı da yerinde, maddi durumu da yerinde demektir. Her şey paradır. Para olmazsa hiçbir şey olmaz. Para her şeyi alır, para her şeye gücü yeter gibi tuhaf cümleler kuran birisi varsa, onun da huzurunda bir problem yoktur, sağlığında bir problem yoktur. Ama parası kalmamıştır. Parasızlıktan canı yanmıştır. Doğrusu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Doğrusu üçünün de olması insanı huzurlu kılar. Şimdi düşünün, evsiz bir insanı ben görüyorum. Adam taş gibi sapasağlam. Dalak, ciğer, böbrek, taş gibi adam. Ama evsiz, perişan, aç. Ne oldu? Sağlık yetmedi. Diğer taraftan çok zengin, variyetli tanıdığım var ama hasta, rahatsız. O zenginliğin de onun sağlığına hiçbir faydası yok. Öteki taraftan arkadaşlar huzurunuz var, çok huzurlusunuz. Sağlığınız da yerinde, çok da sağlıklısınız. Ama çocuğunuzun ayakkabısı yırtık. dokuz on yaşındaki çocuğunuzun okula giderken yırtık ayakkabıyla arkadaşlarının arasında girdiğini düşünün. Huzurun ya da sağlığın hiçbir öneminin olmadığını, önemli olan evladınıza o ayakkabıyı almanız gerektiğinin farkına varırsınız. Dersiniz ki huzurun da sağlığın da hiçbir kıymeti yok. Çünkü çocuğumun ayakkabısı yok. Çocuğum yalın ayak. Ve ben ona o ayakkabıyı alamıyorum. İşte arkadaşlar gerçek toplumdaki problem bu üç önemli unsuru üzerimizde toplayabilmemiz lazım. Bunun için gayret etmemiz lazım. Ve üç güzelliğin de bir insanda olması inanın çok zor. Bazılarımız sağlığımızla imtihan olacağız. Bazılarımız variyetle imtihan olacak. Bazılarımız huzur ile imtihan olacak ya da huzursuzlukla imtihan olacak. Ama çevrenizdeki insanların şükür eksikliğinin farkına varın. Ve lütfen bol bol şükredin. Elinizdeki nimetler için şükredin. Eğer insanın sağlığı, huzuru ya da maddi durumu üçünden birisi yoksa inanın diğer ikisinin hiçbir kıymeti kalmıyor. Huzurunuz var, paranız var ama sağlığınız yok. Hiçbir kıymeti yok. Hangisini çıkartırsanız maalesef zor bir hayat karşınıza çıkıyor. İşte biz de bu yüzden mutlu olabilmek için, bunları bir araya toplayabilmek için mümkün olduğu kadar gayret etmemiz gerek.
Bakın, Allah derdi unutturacak dert vermesin. Her insanın derdi vardır. Dertsiz insan yarasız ağaç olmaz der Anadolu. Ama daha büyük bir derdin haberi geldiği zaman ötekinin aslında dert olmadığını anlarız. Bir derdimiz vardır. O bayağı bizi üzüyordur yani. Ne olacak bu işin sonu? Sonra bir telefon gelir. Ağır bir hastalık haberi. Telefonu dinlersin. Hastalığın haberini aldın mı? Çok sevdiğin, çok sevdiğin, çok kötü hastaymış. Telefonu kapattın ve ne dersin biliyor musun? Aslında benim hiç derdim yokmuş. İşte bu telefon gelmeden bunun farkına varabilmek lazım. Hastalanmadan, yatağa düşmeden doktora gitmek lazım. Mesela arkadaşlarıma, dostlarıma tavsiyem. Ne olursa olsun arkadaşlar, böyle belli bir sekiz on ayda bir, en azından yılda bir, bir dişçiye gidin. Diş taşlarınızı temizletin. Bir bakım yaptırın kendinize. Canınızın kıymetini bilin. Evlatlarınız için sağlığınıza dikkat edin. Tekrar ediyorum, kendiniz için değil, sizden daha kıymetli olanlar için. Eşiniz, anneniz, babanız ya da evlatlarınız için kendinize bakın. Eğer siz kendinize iyi bakarsanız o zaman sevdiklerinizi daha iyi korursunuz. Daha çok onların yanında olursunuz. Şimdi bu kadar şeyin eleştirinin arasına böyle bir küçük bir sohbet katmak istedim. İnşallah faydası olur. Selam ve dua ile.